Canlar merhaba. Bugün itfaiye arabası Bilocan'la birlikte yangın söndürmeye gidecek çocuklar. Yangın çıkmış. Bilocan da, itfaiyeci Bilocan da yangını söndürmek için gidecek. Şu an hızlı bir şekilde ilerliyorlar çocuklar. Yangını söndürebilecekler mi acaba? Siz de eğer yangın görürseniz, yanan bir yer görürseniz yüz on ikiyi arayıp ailenize bilgi vermeyi unutmayın çocuklar. Hadi bakalım yangın söndürmeye gidiyoruz. Hadi, hadi gidiyoruz Bilocan. Noni, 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 noni. Eyvah! Neredeymiş bu yangın? Neredeymiş bu yangın? Merdivenimizi dayayalım şimdi. Evet, merdivenimizi dayadık. Şimdi Bilocan çıkacak. Görüyor musunuz çocuklar? Yangın var burada. Bilocan acaba onu yangını söndürebilecek mi? Evet Bilocan, gel bakalım yangını söndürelim beraber. Evet Bilocanlar, Bilocanımız, itfaiyeci Bilocanımız yangını söndürüyor. Görüyor musunuz çocuklar? Daha bitmedi yangın. Evet, onlara da ulaşmaya çalışıyor şimdi. Ev söndürmeyi başarabilecek mi sizce çocuklar? Bilocan yangını söndürebilecek mi sizce çocuklar? Haydi bakalım Bilocan, söndürebilirsin. Bilocan hızla devam ediyor. Yangını söndürmek istiyor hepsini çocuklar. Yangınımızı söndürebilecek mi? Ulaşmaya çalışıyor. Çok zorlu şartlarda yangını söndürmeye çalışıyor çocuklar. Bakar mısınız? Sizce yangını söndürebilecek mi? İtfaiyeci Bilocan bazı yerleri suyla yangını söndürdüğü için görüyor musunuz çocuklar, mavi mavi oldu, oraları söndürdü. Acaba bu kalan yerleri söndürebilecek mi? Ne diyorsunuz çocuklar, sizce Bilocan başaracak mı? Hala yangınla uğraşıyor, bakar mısınız? İtfaiye arabası da neredeymiş? Merdiveniyle yukarıya doğru çıkmaya çalışsın Bilocan. Hadi bakalım noni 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 noni. Şimdi merdivenine çıkarak Bilocan yangını söndürecek çocuklar. Bakar mısınız? Kendisine siper alıyor şimdi.
Ne zaman söndürecek acaba yangın? Kısa bir süre içerisinde söndürülebilecek mi sizce çocuklar? Bilocan yangını söndürmeye devam ediyor. Evet, çok az kaldı, yangın bitecek mi? Evet çocuklar, Bilocan hızla yangını söndürmeye devam ediyor. Bakalım onları da söndürebilecek mi? Evet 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 başarıyor. Çok hızlı bir şekilde yangın bitiyor çocuklar. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi Bilocan. Hadi Bilocan. Evet, son yangını da söndürdü. Çok mutluyuz şu an. Çok sevinçliyiz çocuklar. Gördüğünüz gibi çocuklar, Bilocan bütün yangını söndürdü. Her yer ıslandı. Her yer mavi sularla ıslandı çocuklar. Yangınımız itfaiye arabası ve Bilocan sayesinde söndü. Artık yangın yok, bitti, yaşasın. Ormanlarımız kurtuldu. Hiçbir canlıya zarar gelmedi. Yaşasın. Evet çocuklar, bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.